Nasıl oldu?
Gayet iyi. Merak edecek bir şey yok.
Çok şükür.
Dikiş yerini temizledik. Tekrar dikiş attık. Kan takviyesi de yapıldı. Yarın taburcu olur.
Çok sağ olun.
Tekrar geçmiş olsun.
Hadi.
Ilgaz. Metin Baba. Ne oldu ya? Size uğradım, Makbule hala dedi böyle böyle. Nasıl iyiymiş Çınar?
İyi, iyi, iyi. Merak edecek bir şey yok. Hadi siz gidin artık.
Allah Allah. Turp gibiydi hastaneden çıkarken ne oldu da böyle şimdi birden dikiş patladı bu çocuğun. Ameliyat mı edemediler? Ne yaptılar bu çocuğu ya?
Ya zorlamış herhalde keratı. Mühim bir şey değil. Hadi siz gidin, ben bu gece burada kalacağım.
Sen niye bize gittin? Bir aksilik mi oldu?
Yo, Metin amirim bir dosya istemişti de. O yüzden uğradım. İki dakika alır gelirim, arabada duruyor. Ama sen sabah göreyim deyince...
Yarın bakarım.
Hayırdır baba?
E izin bitti. Göreve devam oğlum.
Ya vallahi dönsün artık Metin Baba ya. Onsuz olmuyor inan.
Tamam. Hadi siz gidin. Ben bu gece burada kalayım.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Siz geçin, ben geliyorum. Ne iş ne dosyası baba? Senin emekliliğini istemen en doğrusu değil mi? Geçmişte kaldı, kimse görmedi. Ortaya çıkmadı diye. Bile bile gözüme baka baka o yolu yürüyecek misin? Yapamazsın.
Bunları söylemek için işe geri dönmemi mi bekledin oğlum?
Hayır, zaten onu yaparsın diye bekledim ama anlıyorum ki öyle bir niyetin yokmuş. Şimdi öğrenmiş olduk biz de. Herkes hatasının bedelini ödesin ki eve huzur gelsin. Değil mi baba? Anlaştık mı?
Allah ben insaniyet ceketimi çıkardım, astım Ceylin. Dedim bu çakala ekmek de yok, su da yok. Cezasını çeksin şerefsiz.
Beter olsun.
Olacak tabii ya. Allah var Allah. Ne kadar can yakarsan o kadar canın yanar. Ne az ne de çok. Hak yerini bulacak, merak etme.
Hadi inşallah.
kırk beş otuz dört merkez kırk beş kırk iki.
kırk beş kırk iki dinlemede tamam.
Kavacık Kavşağı dördüncü kilometrede yirmi beş yaşlarında bir kadın, otuz yaşlarında bir erkek. Aracın yanında cesetleri bulundu.
Anlaşıldı tamam. Siz çevre güvenliğini alın, ben olay yerine intikal ediyorum. Ceylin, kaçtım ben.
Tamam, görüşürüz.
Anlaştık, tamam. Ben gidip şu giriş işlemlerini yapayım.
İyi geceler.
İyi geceler.
Eren nerede? Bıraksaydı bizi.
Anons geldi, olay varmış da. Ee, şey, ne yapıyoruz? Taksiyle mi?
Yok, babamınkiyle gidelim, gece burada nasılsa.
İyi, tamam.
Efendim baba.
Ilgaz, oğlum hemen çıkmışsınız, hemen arabayı almışsın.
Eren'in işi çıkmış gitti. Sen oradasın diye aldım arabayı.
Ya olmaz oğlum, olmaz. Getir arabayı geri.
Baba ne işin var arabayla?
Ne bileyim, eczaneye ilaca falan gideceğiz.
Hastanenin karşısı sıra sıra eczane baba. Bir şey lazım olursa ara sen beni.